Evet. Defineci devam ediyor abi adam. Yine orada makine canğıra canğıra zıngıra. Yavru zıngıra bak. Sanki gümüş ince veriyor, gümüş gibi bir şey. yetmiş sekiz. Adam avcı kardeş. Adam avlıyor. Adam avcı. Abi adam var ya. Değişik bir adam. Çok tam bir defineci adam ya. Adam tamamen bek uğur abi, bu iş bek zor. <laughs> Öyle olduğuna bakma. Bir tane şey bulana kadar bir ay geçiyor. Bir ay. He. Hazine var diyen adamlar var ya, bu bu batı vereceğim. Anasını üç metre ini yok. Bir şey yok, adam hazine varmış. Neredeyse hazine. Şu mu? Yok. Buna çalmadığına göre değil demek. Şöyle bir ufak şey mi atsam ya? Hemen acilen şuradan. Yoksa bulunmaz abi. Makine olmazsa çığ olsa gene bulamayım. Haydi bakalım kardeş, haydi. Ah, haydi bakalım. Evet evet, haydi haydi. Haydi. Aha. Çıktı vallahi. Gümüş mü? Allah. Adam avcı. Kardeş. Adam avlıyor. Adam. Bunu bir yıkasam mı acaba? Ne hal bir şeymiş anlayamadım. Görükmüyor bak. Böyle bu şekil. Yunan'a benziyor. Değişik bir şey ya.
Ama gümüş. Adam avcı. Kardeş. Adam avcı. Kardeş. Abi bu bu sefer <laughs> adama hak. <laughs> Hak tane. Buldun mu hak tane. Bulmadın mı zın. Adam da neydi? Bizden bıktı makine de. <laughs> Helal ya. Adam öttürüyor abi, oldu mu? Değer verdi mi veriyor demek ki bu. Olay bu.